Bir önceki dersimizde, karmik partnerin senin gölge benlikinin acımasız bir aynası olduğunu öğrendik. O, senin değersizlik ve terk edilme gölgelerini sana göstermek için oradaydı. Peki, o karmik borç nasıl ödenir? O düğüm nasıl çözülür? Onu affederek değil, ondan kaçarak değil, gölgeni bütünleyerek. İşte gölgeyi bütünlemenin ve o karmik defteri kapatmanın üç adımı. Adım bir. Sorumluluğu al, kurban rolünü bırak. İlk adım, o bana bunu neden yaptı diye sormayı bırakmaktır. Doğru soru şudur. Benim hangi parçam bu acıya evet dedi? Benim hangi gölgem bu karmik partneri hayatıma çekti? Suçlamayı bıraktığın an, kurban rolünü bırakır ve gücünü geri alırsın. Adım iki. Gölgeyi kucakla, özel şefkat. Gölge senin düşmanın değildir. O, senin sevilmeye muhtaç parçandır. O değersiz hissettiğin parçanı reddetme. Ona dön ve de ki, seni görüyorum. Sen de benim parçamsın. Artık senden utanmıyorum. Gölgeni kucakladığın an, ona şefkat gösterdiğin an, o artık gölge olmaktan çıkar. Adım üç. Bütünleşme, borcun kapanması. Gölgeyi aydınlığa çıkardığında, o artık senin zayıflığın değil, gücün olur. Değersizlik gölgen öza değere dönüşür. Terk edilme gölgen özgüvene dönüşür. Ve sen bütünlendiğinde, karmik borç ödenmiş olur. O karmik partnerin artık hayatında bir amacı kalmaz. Döngü, sonsuza dek kırılır. Gölge, senin en büyük öğretmenin. Bu gölgeyi bütünleme ameliyatı, yolculuğun en derin ve en kutsal adımıdır. Kendi karanlığını kucaklamak ve o karmik döngüleri sonsuza dek kırmak için rehberliğe ihtiyaç duyarsan, İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu bütünlenme yolculuğunda rehberlik edebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S I C Online.